Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS coğrafya denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığını kanıtlamaktadır demiş. Bakalım. Kuzey yönlü rüzgarların sıcaklığı düşürmesi, Akdeniz ikliminin görülmesi, yıl içinde 4 mevsimi belirgin yaşaması, 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşamasını vermiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar, Akdeniz ikliminin görülmesi ve yıl içinde 4 mevsimi belirgin olarak yaşaması bu Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığını kanıtlamaktadır. Ancak kuzey yönlü rüzgarların sıcaklığı düşürmesi ve 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşaması Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığını kanıtlamaktadır. Bu durum orta kuşakta olduğunu değil. O yüzden bu ikisini alamadık. Cevabımız da 2 ve 3 olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Masif araziler eski yaşlı kara kütleleridir. Buna göre haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisi masif özelliği taşımaz demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar bir numara neresidir? Anamur masifidir. Buraya yazıyorum Anamur diye. 2 numara neresidir arkadaşlar? 2 numara Erzurum çevresidir. Ancak burada ne yoktur? Masif arazi yoktur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı oldu. 3 numaralı bölge neresidir? Devrekani bölgesidir. Devrekani burası masif alandır. 4 numaralı bölge neresidir? Yıldız Dağları'dır. Yıldız Dağları masifi. 5 numaralı yer ise Menteşe yöresidir. Menteşe yöresi de biliyorsunuz ki masif özelliği taşımaktadır. Burada taşımayanı soruyor bize. Cevabımız ne oldu? Yalnız 2 olmuş oldu arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye'de ortalama yükselti değerinin fazla olması aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olmamıştır diyor. Bitki örtüsü çeşitliliğinde, kış turizmi gelişiminde, dağların uzanış doğrultusunda, tarımda makineleşme düzeyinde, iklimlerin dağılış alanında vermiş. Bakıldığı zaman bitki örtüsü çeşitliliğinde, kış turizmi gelişiminde, tarımda makineleşme düzeyinde, iklimlerin dağılış alanında bu özellikler arkadaşlar Türkiye'nin yükselti değerinin fazla olmasıyla açıklanıyor. Dağların doğu batı doğrultusunda uzanması, levhaların kuzey-güney doğrultusunda sıkıştırması etkili olmuştur. Burada etkili olmayanı soruyor. Cevabımız C şıkkı oldu. Yükselti değerinin fazla olması A şıkkı, B şıkkı, D şıkkı ve E şıkları üzerinde etkilidir. Ancak C şıkkı üzerinde etkisi yoktur. Bir diğer sorumuza geldik.
Aşağıdaki ova oluşum kökeni eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Tefenni karstik doğru. Selçuk delta doğru. Merzifon tektonik doğru. Bafra delta doğru. Muğla tektonik değil. Muğla karstik kökenlidir. Karstik kökenli arkadaşlar. Cevabımız burada ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye'de karstik kayaçların en yaygın olduğu yer Akdeniz bölgesidir. Buna göre hangisi Akdeniz bölgesinde karstik kayaçların varlığına kanıt olarak gösterilemez demiş. Göçme depremlerin yaşanması gösterilir. Lapya, dolin gibi oluşumlara rastlanması gösterilir. Mağara oluşumunun fazla olması gösterilir. Voklüzlerin yaygın olması gösterilir. Seracılık faaliyetlerinin yaygınlık kazanması gösterilemez. Arkadaşlar bu kış ılıklığı yani Akdeniz ikliminin görüldüğünü kanıtlamaktadır bu durum. Karstik kayaçlarla bir ilgisi yoktur. Cevabımız o yüzden E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Haritada taranarak gösterilen alanda aşağıdaki ağaç türlerinden hangisine yaygın şekilde rastlanmaz demiş. Bakıldığı zaman Doğu Karadeniz kıyılarını veriyor. Burası. Burada arkadaşlar neler rastlanır? Ladin rastlanır. Kızılağaç rastlanır. Kayın rastlanır. Meşe rastlanır. Ancak sedir ağaçlarına rastlanmaz. Sedir ağaçları sıcak koşulları sevdiği için nerededir? Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz ikliminde görülür. Cevabımız o yüzden ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza bakalım. Sert karasal iklim tipi ile ilgili olarak yukarıdaki açıklamalardan hangileri doğrudur demiş. Yıllık sıcaklık farkı oldukça fazladır. En yağışlı dönemi yaz mevsimidir. Fiziksel yani mekanik ayrışma fazladır demiş. Arkadaşlar sert karasal iklim biliyorsunuz ki Erzurum Kars civarında fazladır. Yıllık sıcaklık farkı burada fazla. En yağışlı dönemi yaz mevsimi alıyor biliyorsunuz. Fiziksel yani mekanik ayrışma da fazladır. Sert karasal iklim tipinde. Cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. <clears throat> Türkiye'de nüfus artış hızının son yıllarda azaldığı gözlenmektedir. Bu azalış üzerinde hangileri belirleyici olmuştur diyor. Kadının iş hayatına girmesi, uygulanan nüfus politikaları, eğitim seviyesinin yükselmesi demiş. Bakıldığı zaman kadının iş hayatına girmesi ve eğitim seviyesinin yükselmesi gibi faktörler etkiliyken uygulanan nüfus politikaları arkadaşlar nüfus artış hızını artıran politikalar uygulanmaya çalışılıyor. Yani 3 çocuk olayını biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden burada bunu alamadık. Cevabımız da 1 ve 3 olmuş oldu.
Bir diğer sorumuza geldik. <clears throat> Ne diyor? Türkiye'de nüfus özellikleriyle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Toplam nüfus içerisinde erkeklerin oranı kadınlardan fazladır. Doğru. Nüfusun yarısından fazlası 15-64 yaş arası grubu oluşturmaktadır. Doğru. Nüfus daha çok kıyılarda toplanmıştır bilgisi. Doğru. Sanayi sektöründe çalışanların oranı tarımda çalışanların oranından fazladır. Doğru. 65 yaş üstü nüfus içerisinde erkeklerin oranı kadınlardan fazladır. Yanlış. Tam tersi. Arkadaşlar kadınların oranı daha fazladır. Burada cevabımız nedir? E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıda verilen köy altı yerleşme türlerinden hangileri geçici dönemlik özelliğe sahiptir demiş. Divan, yüzde, çiftlik, komu vermiş. Soruda verilen köy altı yerleşme türlerinden güzde ve kom geçici. Diğerleri ise arkadaşlar sürekli köy altı yerleşme türlerindendir. O yüzden burada cevabımız 2 ve 4 olmuş oldu. Bir diğer soruya geldik. Önemli özelliklere verilen tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Akarsu boylarında üretilmektedir. Tüketimi fazla olduğundan ithalatı yapılmaktadır. Edirne, Balıkesir, Samsun, Çorum önemli üretim alanlarıdır demiş. Özelliklere verilen bu ürünümüz nedir? Pirinçtir arkadaşlar. Pirinç akarsu boylarında üretiliyor biliyorsunuz ki. Tüketimi fazladır arkadaşlar. İthalatı yapılıyor çünkü. Yani bakıldığı zaman Doğu Asya'da arkadaşlar millet çubuklarla yiyor. Biz kaşık kaşık yediğimiz için bize yetmiyor ve ithalatı yapılıyor mecburen. Ve Edirne, Balıkesir, Samsun, Çorum'da üretim alanları vardır. Diğer adı da çeltiktir bildiğiniz üzere. Bir diğer sorumuza geldik. <clears throat> Ne diyor? Büyükbaş mera hayvancılığı geniş çayır örtüsünün yaygın olduğu yerlerde yapılmaktadır. Buna göre haritada numaralanmış yerlerin hangisi büyükbaş mera hayvancılığının yoğunlaştığı yerlerden biri değildir demiş. Burada bakıldığı zaman <clears throat> arkadaşlar bir numara Konya çevresidir. Karasal iklim şartlarından dolayı küçükbaş hayvancılık vardır. Bize büyükbaşı soruyor. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu direkt. 2 numara neresidir? Erzurum, Kars. 3 numara Doğu Karadeniz. 4 numara Batı Karadeniz. 5 numara Yıldız Dağları'dır. Buralarda büyükbaş mera hayvancılığı yoğundur. Ancak dediğim gibi Konya çevresinde küçükbaş hayvan var arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne oldu? 1 olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Eskişehir, Seyit Gazi, Balıkesir, Bigadiç, Kütahya, Emet. Önemli çıkartım alanları verilen yeraltı kaynağı hangisidir? Krom, demir, bakır, vanadyum, bor demiş. Eskişehir, Seyit Gazi, Balıkesir, Bigadiç, Kütahya, Emet'te neler çıkarılıyor? Ne çıkarılıyor daha doğrusu? Bor çıkarılıyor arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. <clears throat> Türkiye'de aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinden elektrik üretimi daha az gerçekleştirilmektedir? Türkiye'de elektrik üretiminde arkadaşlar diğerlerine nazaran en az nedir? Jeotermaldir. %1,5 gibi bir oranı vardır. Hidroelektrik %22, doğalgaz %32, ithal kömür %16, rüzgar %6 gibi bir oranı vardır. Cevabımız burada A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer soruya geldik. Haritada yerleri gösterilen termik santraller aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisiyle çalışmaktadır demiş. Soma, Tunçbilek, Kangal'ı vermiş. Buralar biliyorsunuz ki lignitle çalışıyor değerli dostlar. Cevabımız burada C şıkkı oldu. Soma, Tunçbilek, Kangal. Bunu unutmayalım. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki sanayi kuruluşlarından hangisi ham maddeye yakın kurulmamıştır diyor. Çanakkale konserve sanayisi yakın kurulmuştur. Bilecik mermer sanayisi yakındır. Karabük demir çelik sanayisi yakın değildir. Karabük demir çelik endüstrisi enerji kaynağına yani taş kömürüne yakın kurulmuştur. Arkadaşlar burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Manisa tütün sanayisi ham maddeye yakın kurulmuştur. Kastamonu kağıt sanayisi yakın kurulmuştur ham maddeye. Ancak Karabük demir çelik sanayisi ham maddeye yakın değildir arkadaşlar. Enerji kaynağına yani taş kömürüne yakındır. 44'e geldik. En önemli turizm alanları aşağıdaki illerden hangisinde yer almaktadır demiş. Antik kent sorusu biliyorsunuz son yıllarda çıkmaya başladı. Selge, Antik Kenti, Olimpos ve Termessos. Biliyorsunuz ki Termessos arkadaşlar geçtiğimiz yıl 2021'de çıktı. Burada bilmemiz gereken Selge, Olimpos nerelerdedir? Bunu bilmemiz lazım. Selge ve Olimpos arkadaşlar nerededir? Antalya'dadır. Bu da cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Antalya doğru cevap. Son sorumuza geldik artık. Türkiye'de yer alan bazı sınır kapılarından aynı zamanda demiryolu ile de geçiş imkanı bulunmaktadır. Buna göre aşağıdaki sınır kapılarından hangisi sözü edilen duruma örnek gösterilemez demiş. Kapıkule Bulgaristan, Nusaybin Suriye, Uzunköprü Yunanistan, Kapıköy İran ile Türkiye arasındadır ve demiryolu ile geçiş imkanı vardır. Sarp ise Gürcistan ile sınırdır. Demiryolu yoktur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Arkadaşlar umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.